Merhaba arkadaşlar, boğa ve yükselen boğalar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakacağız. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Evet, kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Hanım'a Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak Instagram ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğalar Aralık ayının son on beş gününde üzerindeki ağırlıklardan kurtuluyor gördüğünüz gibi. Özellikle son üç yıldan beri çektiği sıkıntılarla ilgili artık ferahlayacağı bir dönemi içerisine girmiş gözüküyor. Kapının ağzında uzun dalgalı saçlı bir kadınla birlikte yüzleşme var ve bu kadının daha önce size yaşattığı üç tane konuyla ilgili sıkıntılar yaşaması, bir nevi yaptıklarının bedelini ödemesi var. Hayatınızda olmasını istediğiniz bir dilekle ilgili iki kişiyle görüşüp çaba sarf edeceksiniz ve sonrasında gerçekleşecek olan bu dilek size önünüze ışık tutması anlamında gözüken bir süreç gözüküyor. Yeni bir dönem, yeni bir başlangıç derken hayatınızı iki döneme ayırmışsınız. Bir şeyin öncesi ve sonrası olarak düşünüyorsunuz. Şimdi kendinize yeni bir dönem daha açma çabası içerisinde olacaksınız. Bu dönemi açmaya çalışırken tabii ki biraz zorluklar sizi bekliyor ama şöyle de bir durum var. Bunu yaptığınız dönemin içerisinde de etrafınızdaki dört tane dost olarak bildiğiniz kişinin iki sayısına düşmesi ve bu sürecin arkasından devlet kapısından bir mahkeme ile ilgili sıkıntı duyduğunuz bir şeyin aydınlığa çıkması var. Ve sonrasında ikinci bir mahkeme açma durumunuz olacak. Yani belki bir şeyin tazminatı veya bir sıkıntısı haline gelecek bu durum. Yine devlet kapısında imzalayacağınız bir kağıtta size bir kısmetin getirmesi anlamına geliyor. Şimdi bunların her birisi aynı konunun devamı olarak gözüktüğü için bu şekilde anlattım. Bir kişiyle ilgili hayal kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi için zamana ihtiyacınız olduğunu fark edeceksiniz. Hemen gerçekleşmeyeceğini görmek sizi biraz üzebilir ama olmamasındansa zamanla gerçekleşmesi daha iyi olacağını düşüneceksiniz. Evinize gelecek olan iki tane misafir, birisi bereketiyle gelirken birisi sizden bir ihtiyacı olduğu için istek talebinde bulunarak gelecek. Kapının ağzında gerçekleşecek olan üç tane müjdeli haber, iki tane toplu para, birisi küçük birisi büyük miktarlarda ve hiç beklenmedik bir kişiden size gelecek iyi niyet veya iyi niyetin yanında sizin bir işinizi kolaylaştırmak anlamında gelen bir süreciniz de var.
Kısa bir yola gitmek istiyorsunuz ama yollarınız şu an için kapalı. Özellikle iş, güç, e, yoğunluk sebebiyle seyahatleriniz veya yapmak istediğiniz şeyler konusunda biraz ertelemeye gireceksiniz. İnsanların nazarı mı değdi diye derken asıl mesele bugüne kadar ertelediğiniz, aslında daha önce yapmanız gereken şeyleri şimdi bu süreç içerisinde yapıyor olmak sizi biraz zorluyor. Yani istemeye istemeye yapmak konusu sizi zorluyor. Oysa ki zaten bunu daha öncesinde yapmış olsanız işlerinizi zaten kolaylaştıracaksınız ve kafanızdaki çoğu soruların cevabını da erken almış olacaksınız aslında. Siz ertelediğiniz şeylerle yüzleşeceksiniz. İsminde D harfi olan bir kişiyle bir konuşma var ve bu konuşmanın arkasından da bir güç kuvvet alacağınız bir e, haber verecek size. Bu haberle birlikte gidip bir yerle görüşme yapacaksınız ve bu görüşmenin arkasından bir şeyin onaylanması, takdir edilmesi durumu olacak. Hayatınızdan çıkarmaya çalıştığınız isminde H harfi olan bir kişiyle ilgili artık e, bazı yüzleşmeler yapma durumundasınız ve bu yüzleşmeleri yaparken de e, iki tane konu üzerinden sizi sıkıntıya soktuğunu, bu konular içerisinde değişmesi ya da değişmezse de bu konuyla ilgili sizden, yani o kişiden uzaklaşacağınızı söyleyeceğiniz bir süreç var. Tabii ki bu sürecin sonu nasıl olacak derseniz şu an için gözükmüyor ama sizin için aydınlığa çıkacak anlamına geliyor. Hangi sonuç olursa olsun. Etrafınızda akbaba gibi sizin hata yapmanızı bekleyen insanlar var. Özellikle iki tanesi bu dönem sizin karşınızda hareket etmeye çalışıyor ama bunların güvendiği dağlara kar yağacak diyelim. Altlarındaki zemin kayması veya bir nevi yaptıkları işin çökmesi, bozulması, gün yüzüne çıkması, yaptıklarından zarar görmeleri anlamına geliyor. Olaylar biraz karmaşık olacak sizin için ama hani biz e, seksenli yıllarda, hatta doksanlı yıllarda Yılan Rüzgarı dizisi vardı. Şu an tam da onun içindesiniz diyeceğim bir süreç var. Ee, tabii bu arada yaşımız da çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi burada yuvarlak yüzlü, e, saçı kısa olan bir erkekle ilgili bir yüzleşmeniz var. Bu kişinin aslında niyeti iyi olmasına rağmen davranışları konusundan dolayı hatalar zinciri gözüküyor. Ve bu kişiyle ilgili ya uyarmayı düşünüyorsunuz ya da bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmayı düşüneceksiniz ki bir nevi sizin için de iyi olacak gözüküyor. Geçmişle ilgili bir konunun gündeme gelmesi ve bu konuyla ilgili uzak bir mesafeye yolculuk söz konusu. Bir miras veya bir paylaşım konusu veya bir mal, mülk, arsa gibi konularla ilgili bir çözüm için yüz yüze gelmek için bu seyahati yapmanız gerektiği gözüküyor.
Aralık ve Ocak ayında yapmayacaksınız ama bunu biraz daha uzatmaya çalışacaksınız. Muhtemelen Şubat veya Mart ayında e, bu konunun gündeminize tekrardan gelmesi olacak ve çözüm yapmak, çözüme ulaşmak zorunda kalacaksınız. Çünkü ortalıkta bazı sıkıntılar elinizdeki kısmetin de gitmesine vesile olabilir gözüküyor. İki tane uzun yolunuz, bir de kısa yolunuz var. Özellikle ruh anlamında arınma, kendinizi yükseltme, bir nevi meditasyon yapma veya içinizdeki enerjinin, öfkenin gün yüzüne çıkıp bunu iyileştirerek kendinizi onarma döneminiz var. Hayallerini kurduğunuz bir yaşamı istiyorsanız ilk önce kendinizi onarmanız, tedavi etmeniz ve bu konuyla ilgili e, enerjinizi yükseltmeniz gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Hissiyatınız zaten kuvvetliydi. Bu dönemde hissiyatlar konusu. Mesela e, astrolojiyle, meditasyonla, yogayla veya enerji çalışmalarıyla birlikte daha çok belki de fal bakma konusuyla e, daha çok ilgileneceğiniz bir süreç içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Bu konuda da başarılı olacaksınız. Yapacağınız her işte sadece niyetinizi ona göre düzenlemeniz sizin için başarmanızın yarısı demek gözüküyor. Etrafınızdaki iki tane insanın sürekli gözü sizin üstünüzde ve nazarını çekiyorsunuz ama bunların artık kendilerine bile hayrı olmayacağı için kendilerine de zararları yok diye düşünün. Daha doğrusu size zararları yok. Ve isminde Y harfinden gelecek olan bir haber size uzun zamandan beri beklediğiniz bir olayın keskin bir kılıç şeklinde gerçekleştiğini ve sizin için hayırlı olduğunu gösteriyor. İsminde N harfi olan bir kişinin bir hastalık süreci ve sonrasında da bu kişinin iyileşeceği haberini alacaksınız. Bu sürecin arkasından da kendinizi ödüllendirmek için bir kısa tatil ile kendinizi ödüllendirip yeni bir başlangıç yapmak için güç toplamanız var arkadaşlar. Temiz hanenizin içerisinde Hanenizin içerisinde temiz aydınlık haberleriniz var. Yoldan gelecek küçük küçük kısmetleriniz var. Adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi ve bu konuda çok mutlu olacağınız haberler var. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Kan Hapşırıyorum bu arada. O yüzden videoyu durdurup durdurup ses kaydı yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzun aile büyüklerinden iki kişi iki kişiyle ilgili biraz üzücü bir haber alsanız da sonrasında e, sizin için güzel haberlerin de gelmesi anlamına geliyor. Uzun zamandan beri ertelediğiniz bir tedaviyi görüp sağlığınıza kavuşmanız var.
Sevineceğiniz haberler var. Vakitsiz bir işiniz olacak. Yani daha sonrasında planladığınız bir işi erken alıp daha erken yapmak durumunda kalacaksınız. Kaplumbağanız var. Ev ve aile konusuyla ilgili bir sıkıntının çözümü noktasında gözüküyor. Bu konuda iki kişinin size yardımı var. Müzikle ilgilenen bir boğa burcuysanız bu dönem kendi yaptığınız işler konusunda daha adından söz ettirilir. Başarılarınızın haber, e, haberi duyulacak anlamına geliyor. Üzerinizdeki büyük bir ağırlıktan kurtulmanız için çevrenizdeki insanlarla konuşmanız, kendinizi biraz ferahlatmanız, psikolojik anlamda kendinizi rahatlama dönemine girdirmeniz gözüküyor. İsminde T harfi olan bir kişiyle bir kısmet alışverişi var ve bu konuda bir hediye alışınız gözüküyor. Aile bağlarından uzun zamandan beri sevindirici haberler almadığınız konuyla ilgili sevineceğiniz bir haber rahatlamanıza vesile olacak. Yine elinizden çıkacak olan küçük bir miktar iki tane de sevinci getirmiş olacak. Ama arkanızdan yapılan dedikodular sizi biraz üzse artık çok önemsemeyeceksiniz. Tek bir dilek var bu dönemde yapmak istediğiniz veya istediğiniz, o konuyla ilgili zaman bile yok, gerçekleşecek ve üstünde büyük bir balık kısmetle gelirken yurt dışıyla alakalı bir kısmet alışınız da var gözüküyor arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabildiklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.